He.
Gıcık sana.
Paket ettirecekti de ondandır.
Şey mi?
Hı.
Mehmet ya o işte.
Makine mi severler
E, patoz işi bitti galiba.
Mamullerimiz.
Makine açık tabii. Değil mi babam?
Evet.
Hı hı. Demek feden çektin he?
Pedeni çektik.
Ramazan şöyle saklasın mı? Ramazan şöyle sakla.
Yardım edin baba şu köşede.
Evet canım. Düşürmeden, şaşırmadan.
Şey istersen dikeceğim dik istersen. Köpek kedi gelir dağıtır da.
Domuz gelir salkı salkı verdi.
Ah ya.
Mangal ayrı.
Haklı değil. Vallahi haklı değil ya.
Ama ne dersen et ben kapışmam bak.
Hatip yarınki düğününe devam oku.
Kim evlendi bayağı?
Yarın Serdar falan terfisten var.
Yok. Yok. Yok.
Adana terkimdi.
Vardı düğün yok işte. Bir